Bu bölümde Gökhan Metin olarak sınavlarda karşımıza çıkacak olan tüketici davranışları ve tüketicilerin bu davranışları dikkate alarak her ürün için yapacağı tüketim miktarı tercihlerini öğreneceğiz. İlk olarak bu konuyla ilgili sınavlarda mutlaka bilmemiz gereken kavramları anlatıp hemen ardından örnek sorular çözeceğiz. Evet, ilk olarak budget constraint yani bütçe kısıtıyla başlayalım. Bütçe kısıtı tüketicinin sahip olduğu geliriyle en fazla ne kadar ürün satın alabileceğini ifade eden kavrama denir. Şimdi her kavramda olduğu gibi ekonomide genellikle grafik kullandığımız için budget constraint ifadesini de biz sorularda grafik üzerinden göreceğiz. O yüzden hemen budget constraint'i grafik üzerinde anlatmaya çalışalım. Öncelikle tüketicinin sadece X ürününü ve Y ürününü tükettiğini varsayarak başlıyorum. Genelde de sorular karşımıza böyle gelir. Yani tüketicinin iki ürün tükettiği varsayılarak sorular karşımıza gelir. Budget constraint'i en fazla ne kadar ürün satın alınabileceğini ifade ettiğini belirtmiştim. Demek ki bu budget constraint grafiksel olarak aslında bize tüketim sınırlarını, yani en fazla ne kadar tüketebileceğimizi gösteren bir grafik olacak. Bu grafiği de şöyle oluşturuyoruz. Kısıtlı bütçemizle öncelikle alabileceğimiz maksimum Y miktarını belirleyeceğiz grafikte. Metin hocam, diyelim ki kısıtlı bir bütçemiz var ve Y ürününden maksimum şu kadar tüketebiliyorum.
Yani bütün paramı Y'ye harcadım burada.
Evet, zaten bu noktada dikkat ederseniz X tüketim miktarı 0 oluyor.
Evet.
Tüm paramı nereye harcıyorum? Y'ye harcıyorum ve bu grafiğin üzerinde herhangi bir yer seçtim. Dedim ki şu kadarlık bir Y tüketimim olsun. Aynı şekilde tüm paramı sadece X malına harcasaydım bu sefer de hiç Y harcanmayacağı için X malı tüketim miktarı şu X ekseni üzerinde bir yer olacaktı. Örneğin orası da şurası olsun. Tüm paramı X malına harcadığımda da bu kadar X tüketelim. Şimdi işte bu iki noktayı birleştirdiğim zaman benim tüketebileceğim sınırlar bu eğrinin içerisinde kalan bölge oluyor. Yani bunun dışında tüketebilme şansımız yok.
Evet, paramız yetmiyor.
Aynen. Ve işte bize bu sınırı gösteren kısıtlı bütçemizle ne kadar ürün tüketebileceğimizi gösteren bu grafiğe ne diyormuşuz?
Bütçe kısıtı. Budget constraint.
Evet.
Biraz daha detaylandıralım grafiğimizi. Örneğin şuradaki maksimum ne kadar Y tüketeceğimizi daha detaylı anlamaya çalışalım. Tüm bütçemize, ki ona biz genellikle sorularda income olarak göreceğiz ve şöyle I olarak gösterilecek kısaca bize. Tüm gelirimi Y ürününe harcasaydım tüm paramı ne kadar Y tüketebilirdim maksimum Metin hocam? Gelirimi Y ürününün fiyatına bölerdim.
Evet. Maksimum ne kadar Y alabileceğimi bulurum. Evet.
Örneğin 100 liralık bir gelirimiz olsaydı, 5 liralık da Y'nin fiyatı olsaydı maksimum 20 tane Y alabilirdim.
20 tane maksimum Y alabilirdim.
Demek ki maksimum ne kadar Y tüketebileceğimi hangi formülle buluyormuşum?
Income bölü price Y.
O zaman şuradaki noktayı belirleyen I bölü PY'ymiş.
Evet.
Aynı mantıkla maksimum ne kadar X tüketeceğimi belirleyen noktayı da I bölü PX'de bulurum.
I bölü PX diyeceğiz.
Evet, hemen bir örnekle budget constraint çizmeyi daha iyi pekiştirelim. Bakın örneğimiz şöyle. Eğer income gelirimiz 200 dolarsa X malının fiyatı 4, Y malının fiyatı da 2 ise bana budget constraint'i çiz demiş. Az önce belirtmiştim, budget constraint çizilirken mutlaka eksenlere tüketilecek ürünlerin isimlerini veriyorduk. Bu soruda X ve Y ürününden bahsettiği için eksenlere X ve Y olduğunu belirttik. Sonra Y eksenini belirlerken aslında mevcut gelirimle, yani paramla maksimum ne kadar Y tüketebilirim? O noktayı ilk önce buluyorduk Y ekseninde. Y eksenini kesen yer onu ifade ediyordu bizim için. Ve I bölü PY ile bulunduğu için orası benim de tüm income'ım 200 dolar olduğu için Y'nin fiyatı da arkadaşlar soruda 2 olarak verildiği için burası 100 olacak. Aynı şekilde X'i de bulmaya çalıştığımızda maksimum ne kadar X harcayabiliriz Metin Hocam? Income'ımız ne kadar?
200. Fiyatı da x'in 4.
Fiyatı da arkadaşlar 4 olduğu için böldük. Ve şurası da 50 olsun.
50 çıktı.
Bu da maksimum X tüketim miktarı oldu. Bakın nasıl bir budget line'a sahip oldum. Şu şekilde bir budget line'a sahip oldum. Bu arada dikkat ederseniz buna budget line dedim. Çünkü bu budget constraint'in, yani bütçe kısıtının grafiksel halini bazen sorularda budget line olarak da görebilirsiniz. Bu ikisi aynı şeyi ifade ediyor. Budget constraint ya da budget line. Tabii şunu da unutmayalım. Tüketici tüm parasını Y'ye harcayıp 100 tane Y tüketebilirdi.
Ya da tüm parasını X'e harcayıp 50 tane X tüketebilirdi. Tabi bunların dışında, yani tüm parasını sadece bir mala harcamanın dışında her ikisinden de tüketebileceği başka bir nokta da seçebilirdi. İlla 100 ve 50 noktasını seçmeyecek. Bu budget line'ın üzerindeki herhangi bir noktayı seçebilir. Çünkü sınırımız burası. Yeter ki buranın dışına taşmasın. Örneğin
Biraz Y, biraz X.
mesela Metin Hocam şurası. Bu noktada diyelim ki şurası şöyle 25 tane X olsun. Şurası da 50 tane Y olsun. Bu noktayı da tercih edebilirdi tüketici. İşte zaten bize sorularda hangi noktayı tercih edeceğini soracak. Bu arada hocam bu budget constraint'i bir denklem olarak yazacak olursak, yani bir budget equation şeklinde bütçe constraint'ini, kısıtımızı yazacak olursak şöyle bir sonuç çıkacak arkadaşlar. Tüketicinin harcamalarının neye eşit olması gerekiyor hocam?
Bütçesini hocam.
O zaman tüketicinin harcamasını şöyle ifade edebilir miyiz? X ürününden ne kadar aldıysa X ürünün fiyatıyla çarparız.
Böylece X'e ne kadar para harcadığını buluruz.
Buna bir de Y ürünü için harcadığı tutarı eklersek toplam harcamasını buluruz. Bunun da neye eşit olması gerekiyor hocam? Tüketicinin gelirine eşit olmasını gerekiyor. Çünkü tüm gelirini harcadığını varsayıyoruz biz bu konularda. Yani şuraya I diyelim. Hatta hocam bazen bu I, yani income'ı ifade eden kavram M diye de kısaltılabiliyor. Onu da buraya belirtmiş olayım. Mesela şuradaki örnekteki budget constraint'i denklem olarak yazmak istesek hocam nasıl yazacağız? Income eşittir, yani 200 dolar eşittir. X'in fiyatı neydi hocam?
4,
4x. X'ten ne kadar zaten tüketeceğini bilmiyorum. Bu X'ten tüketim miktarını gösteriyordu bize X. Artı Y'nin fiyatı neydi hocam?
2.
Ve Y'den tüketeceği miktar. Yani 200 dolar eşittir 4x artı 2y diyebilirim. Evet, bir örnek daha çözelim arkadaşlar. Budget constraint ile ilgili şöyle yan tarafa bütçe doğrusunun nasıl çizildiğini hatırlayacağımız grafiği koydum ve sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki olayları bakın, 3 tane bize olay vermiş. Bunlar budget constraint grafiğindeki değişikliği nasıl sağlar ki onunla ilgili de aşağıda grafikler vermiş. Bunları match edin. Yani A olayı hangi grafikte gösterilmiş, B olayı hangi grafikte gösterilmiş, C olayı hangi grafikte gösterilmiş ona bakacağız. İlk olayımız Consumers income increased. Tüketicinin geliri artsaydı, yani elindeki para miktarı artsaydı Bu bütçe doğrusu nasıl bir şekil alacaktı?
Bir kere iki üründen de daha fazla satın alacağı için dışa doğru kayması lazımdı.
Güzel. Yani eğer bir gelir artışı varsa arkadaşlar bizim tüketim sınırlarımızı gösteren budget constraint grafiği şöyle dışa doğru yani sağa doğru kayacaktı. Bunu matematiksel olarak da görebilirsiniz. Buradaki i'lar arttığı için her iki tarafta biraz daha büyüyecekti. Şuralara gelecekti ve paralel olarak sağa doğru kayacaktı. Aslında A'daki olay şu grafikte anlatılıyor. Biz bu grafiğin altına gelip şöyle A olayını ifade ediyor diyebiliriz. Gelirimiz bu arada bakın şöyle dışarı doğru kaydı. Gelirimiz düşseydi tabi budget line ne olacaktı?
İçeri doğru.
Paralel olarak içeri doğru gelecekti. Yani sola doğru kaymış olacaktı. B olayına dikkat edecek olursak X'in fiyatının düştüğünden bahsediyor. Bir kere X'in fiyatı düşüyorsa yine şu grafiğe dikkat edecek olursak şurayla ilgili bir değişiklik olur mu Metin Hocam?
Olmaz.
Çünkü burası I bölü PY ile belirleniyor. X'in fiyatıyla alakalı bir durum yok burada.
Evet.
X'in fiyatının düşmesi demek şu ifadenin yani şurayı x eksenini kesen noktanın daha mı genişlemesi demek, daha içeri doğru kayması mı demek?
Genişlemesi demek çünkü daha çok X satın alabilirim.
Zaten x'in fiyatı bakın şurada aşağı tarafta, buranın düşmesi demek bu ifadenin büyümesi demek, yani şuraya doğru genişleyeceğimiz anlamına geliyor. Demek ki x'in fiyatı düştüğü zaman y'den maksimum tüketeceğin miktar değişmeyecek fakat x'ten maksimum tüketeceğin miktar artacağı için x'in fiyatı düştüğünden dolayı biz burada B'deki durumu şu grafikte gözlemliyoruz diyebiliriz. Son C şıkkında da x'in fiyatının artmasından bahsediyor. Yine y tarafı hiç etkilenmeyecek. X'in fiyatı arttığı için Metin Hocam şu taraf ne olacak? Biraz içeri doğru gelecek. Yani maksimum tüketebileceği x miktarı tüketicinin azalacak. Şöyle içeriye doğru kayacak. Bu da şu grafikte gösterilmiş. Y tarafı hiç değişmedi. Bakın x'ten maksimum tüketilebilecek miktar ne oldu? Şöyle içeri doğru kaydı. Buna da C diyoruz. Son olarak bir tane de ben ekleyeyim. Şöyle D şıkkı diyelim. Eğer Y'nin fiyatı artsaydı örneğin. Bakın bunu da kendimiz çizmeye çalışalım. Y'nin fiyatı artsaydı arkadaşlar şöyle ilk baştaki budget line'ımıza BC1 dersek, yani budget line 1.
Budget constraint 1. İlk budget constraint'imiz. Metin hocam, bir kere Y'nin fiyatı arttığı için şu grafikten çözmeye çalışalım. X tarafında hiçbir değişiklik olacak mı?
Olmayacak.
Zaten Y ile ilgili bir şey yok burada.
Evet.
Fakat Y'nin fiyatı arttığı zaman şurası ne olur Metin hocam? Daha aşağı gelir bu ifade. Yani Y'nin fiyatı arttığı için maksimum tüketebileceği Y miktarı daha az olacaktır.
Evet.
Bu durumda şurada arkadaşlar bakın.
Tek değişen orası.
Evet. X miktarı hiç değişmedi. Bakın burada aynı kaldı. Fakat Y miktarını daha aşağı çektik. Yani ikinci budget line'ımız da bu olacaktı. Evet, bu tip tabi kombinasyonlar arttırılabilir. Artık siz şuradaki budget constraint grafiğinin nasıl çizildiğini bilirseniz doğal olarak grafiğin ne şekilde değişeceğini de çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Bu bölümü arkadaşlar burada bitiriyorum. Diğer bölümde tüketicinin en yüksek faydayı elde edebilmesi için bu bütçe doğrusunun üstünde hangi noktayı tercih etmesi gerektiği ile ilgileneceğiz. Bunlarla da ilgili soru bolca geldiği için diğer bölümde görüşmek üzere diyoruz. Şimdilik Gökhan Metin olarak hoşçakalın arkadaşlar.